Borsa İstanbul'un pek kıymetli sakinleri, maşallah dediğimizin bir gün yaşamadığı bir borsa gününün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerle bugün Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz. Enine boyuna her şeye bakacağız. Özellikle S P K Başkanı'nın haber akışlarını vardı. Onları değerlendireceğiz. Ve arkadaşlarım videonun sonuna geleceğiz. Sizlerden ricam, biliyorsunuz ki kameralı yayınlara geçtiğimden sonra ve biraz daha videoların konseptini değiştirdikten sonra izlenmelerde bir düşüş oldu. Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizlere bu video içerisinde belki beğenebileceğiniz bir haberi de sunmuş olacağım arkadaşlarım. Şimdi gelin her zaman olduğu gibi Bismillah diyelim, videomuza başlayalım. Değerli arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'da on bin dokuz yüz on dört bölgesinde yüzde birden fazla düşüşle, bir nokta ikilik bir nokta üçlük bir düşüşle gün kapanışı geldi. Gerçekten kötü bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Özellikle sadece bankacılık sektörüyle, bankacılığın tutulmasıyla bugün aslında endeks mühendisliği yapılan bir günün sonuna geldik. Alanlara, satanlara hepsine bakacağız. Şimdi gelin aracı kurum işlem hacimleriyle devam edelim. Çünkü aracı kurum <laughs> işlem hacimlerinde bizim artık illallah ettiğimiz bir kurum var arkadaşlar. Bank of America dört buçuk milyara kadar gün içerisinde satış yaptı. Bakın dört buçuk milyara kadar satış yaptı. Gün içerisinde bu satış yaptı ve kapanışa doğru bir milyarlık yaklaşık olarak bir alış yaptı ve üç nokta bir milyarla günü kapattı. Negatif olarak kapattı. İkinci sırada Yapı Kredi vardı iki nokta bir milyarlık satışta. Üçüncü sırada yedi yüz milyonla T E B gelmekteydi. Alanlara baktığımız zaman Tera, Ata gelmekteydi. Tera'nın aldıklarına baktığımız zaman Destek Factoring, Tehol, Peker Gayrimenkul, Tera, Tera Holding, Tera Holding, Bank of America'nın aldıkları Akbank, Peker Gayrimenkul, Garanti İşçi, Sümer Varlık Yönetimi ki bugün de Sümer Varlık tavan yaptı. Sattıkları Türk Hava Yolları, Destek Factoring, Sasa. Sasa'nın bilançosu inanılmaz kötü geldi. Ben de bir video yapmıştım. üç liradan Sasa alan kolay kolay para kaybetmeyeceği bir dönemdeyiz diye bir video yapmıştım ama bilançosunun kötü geleceğini tahmin ederek bu yorumu yapmıştım. Çünkü fiyat olarak bunu benimsemiştim. Yani fiyatın bunu benimseyeceğini düşünmüştüm. Ama çok ciddi bir zararla iki bin yirmi bir dönemindeki satışlarını bile geride bırakarak çok kötü bir bilanço imza attı. Şu anki durumun fikir yapım Sasa'da negatife doğru dönüyor. Çünkü bu bilanço kabul edilemez bir bilanço. Gerçekten kötü bir bilanço geldi. Sizleri de etkilemek istemiyorum. Fiyat olarak değil, sadece mali yapısı olarak kötü olduğunu söylemek istiyorum.
Dün benim bir tezim vardı. Bank of America satıyorsa Borsa İstanbul'un hafif pozitif kapatıyorsa ertesi gün tekrar döner, döner ve Borsa İstanbul'u alır diye. Fakat bir haber varmış ve bu haberi aslında bizler bilmiyormuşuz. Önceden de bunu fiyatladığını görmekteyiz. Haberlere geldiğimizde bunu anlayacaksınız. Aslında iki tane iyi haber var. Aslında dört tane iyi haber var ama piyasanın kabul etmeyeceği iki tane haber var. Bunlara bakalım. İyilerden gidelim. İyiden kötüye doğru gidelim. Bugün Şimşek açıklama yaptı. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek dezenflasyonla birlikte tekrar piyasalar derinleşecek. Yani likidite gelecek. Yani Borsa İstanbul'a para akacak diyor aslında baktığımız zaman. Likidite derinleşecek, piyasa derinleşecek demek. Borsa İstanbul'un piyasa değerinin gayri safi yurt içi hasılaya oranı kendisine benzer ülkelerle yarışacak hale gelecek. Nitelikli halka arzlar konusunda bir talep var, biz de hemfikiriz dedi. Bununla birlikte halka arz furyasının Borsa İstanbul'a yarayıp yaramadığı tartışılır. Çünkü belli başlı halka arzlar piyasadan likiditeyi çekiyor. Örnek veriyorum bir Astor halka arzı, işte yenilerde Ecogreen halka arzı, piyasadaki özellikle büyük, büyük tahtalara çok ilgi geldiği zaman ve e, bir halka arz furyası başladığı zaman Borsa İstanbul genellikle son dönemlerine doğru negatif etkiliyor. Çünkü parayı çekiyor. Bir halka arz on kat gittiği zaman diğer halka arzın da on kat gideceği düşüncesiyle yatırımcılar ya da piyasaya yeni gelen oyuncular ya da piyasayı bilmeyen insanlar o halka arza yöneliyor. Normalde Tüpraş'a, Koç Holding'e, Türk Hava Yolları'na girecek para saçma sapan halka arzlara giriyor ve para oraya çekiliyor. Bazıları da işte orayı teminat gösterip BIST otuz hisselerine teminat gösterip o halka arzlara giriyor. Bunlar da etkiliyor tabii orayı. E, bu yüzden de Borsa İstanbul'u öncelikli olarak pozitif halka arzlarının artması. Çünkü piyasaya bir ilgi olacak. E, haberlerde duyulacak, manşetlere söz konusu olacak, başlık olacak. Son dönemlerine doğru negatif olarak yansıyacak. Halka arz furyasının başlaması bence pozitif bir durum ki bunun da Dofer halka arzıyla birlikte ben başlayacağını düşünmüştüm ki videolarda da sizlerle paylaşmıştım. Halka arz furyası yavaş yavaş başlayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani e, ister misiniz bilmiyorum ama bir on bin liralık, on beş bin liralık portföy ayırıp işte oraya dilerseniz yatırım yapabilirsiniz. İşte bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira. E, ama arttırdığınızı, işte kahve alacağınıza gidin halka arz hissesi alın demiyorum sizlere. O saçmalıkları ben kendime yediremiyorum. Anlatamam öyle saçmalıkları ama on bin lira, on beş bin lira biriktirebilirsiniz. Onlarla da dilerseniz bundan sonraki gelecek halka arzlara katılabilirsiniz. En azından tasarruf etmiş olursunuz ve tasarruflarınız ciddi şekilde artabilir arkadaşlarım. Diğer bir haber akışına baktığımız zaman yine Şimşek'ten de Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek hisselerin sadece ortalama elli bir gün tutuluyor dedi. Sadece hisse tutma günü elli bir günmüş. Bir handikap dedi. Yabancı yatırımcının eski seviyelere ulaşmasını istiyoruz. Bunun için sisteme olan güvenin güçlenmesi ve dezenflasyon programının başarıya ulaşması gerekiyor. Ya aslında baktığımız zaman bu adamın işte e, benzetiyorum ama yanlış anlaşılmasın. Papağan gibi aynı şeyleri söylemesinde bir sebep var. Dezenflasyon süreci iyi giderse ekonomi de iyi yere gidecek. E, politika faizini de düşürmek istiyorlar. Hem e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan düşürmek istiyor hem Şimşek de düşürmek istiyor. Artık bu bölgelerde tutamıyorlar. Çünkü reel sektör gerçekten patladı patlayacak ki birçok da konkordato ilan eden şirketler var. E, sanayi benzer şekilde borçlanma maliyetlerinin artmasıyla birlikte halka açık şirketler gibi birçok şirketler, Türkiye'deki bütün şirketler neredeyse durma noktasına geldi. Çünkü özellikle küçük ve orta segmentteki şirketler gerçekten çok sık bir şekilde konkordato ilan etmeye başlıyor. Çünkü nakit döndüremiyorlar. Çünkü bir yatırım yapacaklar ya da borçları var, bunları ödeyemiyorlar. E, faize tutundular. Faiz de düşmeye başlayınca kara kara düşünmeye başlarlar ne yapacağım diye. O yüzden faizin inmesi gerekiyor. Ki önümüzdeki süreçlerde de bu gerçekleşecektir. İşte bugün e, asıl önemli haber Ömer Gönül'den geliyor. S P K Başkanı dedi ki fonlar üzerinden manipülasyon konusunda mecburen bir düzenleme yapacağız. Yapmak zorundayız. Fon manipülasyonunda portföy yöneticilerin ve şirketlerin lisans iptaline kadar giden tedbirler hazırladık dedi. Bir diğer haberle birleştirip daha sonra yorum yapacağım. Yine Ömer Gönül fon yöneticilerini uyardık. Dedik ki yapmayın. Ama anladık ki artık bu uyarımızı dinlemeyenlere ceza vermenin zamanı gelmiştir. Düşünsenize bir kurumun başkanısınız, bir fon yöneticisini, kıçı kırık affedersiniz bir fon yöneticisini uyarıyorsunuz ve sizi dinlemiyorlar. Yorum yapmak istemiyorum bu konu hakkında ama Borsa İstanbul'un aslında bugünkü düşüşünün altında yatan temel sebep bence fon yöneticilerine gelecek cezaydı. Çünkü adını anmak istemediğim, linç yemek istemediğim için birçok fon çok ciddi getirilere ulaştı. Şirketleri alıp götürüyorlar. Bazı şirketlerin çalışanı dahi yok. Birkaç tane şirketin özellikle son zamanlarda sizler de görüyorsunuz. Bir tane bile çalışanı yok. Bu yüzden de burada net bir şekilde manipülasyon var diyor S P K Başkanı Ömer Gönül ve bunlara gelecek cezanın da Borsa İstanbul'u elbette ki e, likiditeyi e, karıştıracaktır, ortamı karıştıracaktır ve Borsa İstanbul'u aslında tedirgin eden bir paylaşımdı, bir açıklamaydı. Bununla birlikte de zaten geri çekilimler geldi. Özellikle Bank of America e, ayağında çok ciddi bir geri çekilme vardı. Şimdi Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'da özellikle sıcaklık haritasına baktığımız zaman aslında bugün bugünün vehameti anlaşılıyor. Çünkü Yaklaşık olarak kırk tane hissenin yeşil kapattığı, geri kalan altmış hissenin ise kırmızı kapattığı bir günün sonuna geldik. Yükselenlerde Tukaş, Aksan, Otkar, Enerya, Cante, Borusan Işıklı Enerji, Yapı Holding, Borusan Yatırım, Tesipor, Zoren, Oyak Çimento, Efor Çay, Eczacıbaşı İlaç hisseleri yükseliyordu. Düşenlere baktığımızda Green Türk Holding, Tofaş, Tüpraş, Kuyaş, Tüpraş'ın eksi beş, Tofaş'ın eksi dokuz yaptığı bir gündü. Sasan'ın eksi üç, Hektaş'ın eksi üç, Ege'nin eksi üç, Patek eksi üç, Pasivo eksi üç, Balsu eksi üç. Gerçekten borsada resmen bugün kan gövdeyi götürdü. Aslında Borsa İstanbul Endeksinde, BIST yüz endeksinde böyle bir durum yoktu ama benzer bir şekilde bunun örneğini geçmişte de çok fazla gördük. Artık endeks mühendisiyle endeksi tutup, endeksi belki de eksi birde tutup BIST yüzden çok ciddi para çıkışı yapabiliyorlar ve bunu kimsenin fark etmeyeceği şekilde yapabiliyorlar. Gerçekten çok profesyoneller bu konuda. Daha sonra para giriş çıkış analizini istiyorsunuz bazen, onlara bakmak istiyorum. Para giren hisselere ilk sırada Tehol gelmekteydi. üç yüz doksan altı milyonluk bir para girişi vardı. Peker Gayrimenkul üç yüz elli altı milyonluk, Akbank yüz elli altı milyonluk, Tera yüz on altı milyonluk, Pegasus yüz on beş milyonluk bir para girişine ev sahipliği yaptı. Para çıkışı olan hisseler bugün eksi dokuz yap-, yapan, neredeyse taban olacak olan Tofaş'ta üç yüz beş milyonluk bir para çıkışı oldu. Türk Hava Yolları'ndan para çıkışı hala devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde bir para girişi vardı ama tekrardan bunun devamı gelmedi. Sasa iki yüz otuz dokuz milyonluk, Aselsan iki yüz yirmi dokuzluk, iki yüz yirmi dokuz milyonluk bir para çıkışına ev sahipliği yaptı. Teknik olarak baktığımızda ise Borsa İstanbul'da durum aslında e, dün açıklanandan biraz daha garip bir hal almaya başladı. Çünkü dünkü videoda sizlerle paylaştığım üzere on bin dokuz yüz elli dokuz bölgesindeki gap bölgemizi kapatmamızın şu an için çok daha sağlıklı olacağını sizlerle paylaşmıştım. Ayrıca on bir bin yüz elli bölgesinin geçilmediği müddetçe de yatayda bir formasyon yapıp, yatayda burası direnç bölgemiz, temas, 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 temas ve kopuş yönlü hareketle burada bir formasyon oluşması gerektiğini, yükselen üçgen formasyon oluşması gerektiğini sizlerle paylaştım. Hala yorumlarım aynı şekilde geçerliliğini korumakta. Biraz daha yatay hareketliliğin ardından hafif bir şekilde testere piyasası ardından on bir bin yüz elli bölgesinin bu ay içerisinde geçilmesi gerektiğini düşünmekteyim. Biraz daha sabra ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Altında durumlar nedir? Kısaca bakmak istiyorum. Arkadaşlar, borsada bir söz vardır. Yükselemeyen düşer. Ne kadar saçma geldiğinin farkındayım kulağa ama bu gerçekten böyledir. Bakın dört bin kırk bölgesini, dört bin kırk dolar bandını geçemeyen bir altın vardı ve şu anda üç bin dokuz yüz elli yedi bölgesine kadar geri çekilimini gerçekleştirdi.
Buradaki yatay de- destek bandı üç bin dokuz yüz elli sekizi de aşağı yönlü şu an için kırmış bulunmakta. En yakın destek bölgesi üç bin sekiz yüz doksan iki bandı olarak karşımıza çıkıyor, bilginiz olsun. Teknik olarak biraz daha genel perspektiften baktığımız zaman yorumlarım hala geçerlidir. İlk olarak altında uğrak yerimiz üç bin sekiz yüz otuz beş bölgemiz. Çünkü uğrak yer dememin sebebi teknik olarak o bölgede işlem hacminin biraz daha artacağı yönünde bir düşüncem var. Çünkü orası güzel bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Ayrıca formasyon desteği olarak da, formasyon hedef olarak da üç bin yedi yüz dolarlar ons bazında hedeflerim olarak hala geçerliliğini korumakta, bilginiz olsun. Altında yükseliş bence bu bölgelere temas ederse o bölgelerden gelecek likidite ile birlikte yukarı yönlü ataklar gelecektir diye düşünmekteyim. Gümüşte de benzer şekilde yorumlarım geçerli. Dün sizlere burada bir minör anlamda yükseliş trendi olduğunu, bu trendin kırk sekiz bin beş yüz doların aşağısına kırılarak aşağı yönlü kırıldığını ve destek bölgesi olan kırk yedi bandına kadar, kırk yedi dolarlara kadar ve biraz daha kısa orta vadede kırk dört ve kırk bir beş yüzlere temas etmesi gerektiğini düşünmekteyim. Hala yorumlarım geçerlidir. Ayrıca bir de dolar endeksine bakmak istiyorum çünkü dolar endeksi bizlere çok şey ifade ediyor. doksan dokuz sekiz yüzlerdeydi ve artması yönünde, doların hakimiyetinin artması yönünde bazı yorumlarım vardı. Bu yorumlar hala geçerlidir. yüz puanın da üstüne attığını görmekteyiz. Özellikle burada yüz virgül iki yüz elli altı daha önce yaptığı pik noktasının da üstüne atmasıyla birlikte altın biraz daha geri çekilme yaşayabilir ve doların hakimiyeti biraz daha artabilir. Tabii ki de ilerleyen videolarda sizlerle bunu da paylaşmış olacağım. Benzer şekilde gümüşte de yine etki alanına sahip olacağını düşünmekteyim. Şimdi önceki videoda sizlerle paylaştığım bir durum vardı. Bu durumu sizlerle öncelikle değerlendirmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben artık bir süre hisse paylaşmayacağımı söyledim. Çünkü bu işi gerçekten profesyonel anlamda yapmak istiyorum. Bu işi iş olarak yapıyorum ve ileride de sürekliliğini devam ettireceğim diye düşünüyordum ve hisse paylaşmak yerine en azından düşüncem şuydu ki kendi kitleme eğitim vermek aslında amacımdı. Neden? Çünkü hisse paylaştığım zaman belli arkadaşlar, bazı arkadaşlar işte yüz bin lirası varsa yüz bin lirayla bodozlama hisseye dalabiliyor. üç yüz bin lirası varsa bodozlama gözü kapalı dalabiliyor. Şimdi öncelikli olarak teşekkür ediyorum bu güveniniz için. E, teşekkür ediyorum sizlere ama burada benim esas aldığım bir durum var. Profesyonel bir şekilde eğitim almadan ve stop bölgesi nedir, arar oranları yani risk ödül oranları nedir, hedef bölgeleri, kademeli olarak kar alma bölgeleri nasıl belirlenir, Fibonacci araçlarıyla destek direnç bölgeleri nasıl belirlenir, bir hissede pozisyon açmadan önce hedefler nasıl bulunur, stop bölgesi neye göre belirlenir gibi problemleri aşmamız gerekiyor. Bunları bilmeniz için de sizlere bir eğitim hazırlığı içerisindeyim ve bu eğitimlerimi de katıl abonelerine özel paylaşacağım. İnanın bunları halka açık olarak paylaşmak istemiyorum çünkü çok ciddi şekilde emek verdiğim videolar. Burada gördüğünüz üzere iki tane video paylaştım ve üçüncü videoda birazdan kanalda olacak.
İlk video TradingView'in detaylı kullanımıydı, analizlerde kullanacağınız. İkincisi ise detaylı trend eğitimiydi. Üçüncü video ise detaylı şekilde insan psikolojisine dayanarak destek ve direnç bulmaydı. Destek direnç bulmayı sadece şuraya çizgi çektim, buraya çizgi çektim anlamında değil. Bir fiyatı insan psikolojisi neden ucuz olarak algılar? Ya da on bir lira teknik analizde bazen dokuz liradan daha ucuz olabiliyor. Bunun sebebi nedir gibi cevapları ulaşarak sizlerle birlikte tartıştığımız eğitim videoları detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Kitlemin büyük bir kısmı eğitimlere dahil olmadan da hisse paylaşımına şu an için ara vermeye devam edeceğim. Çünkü değerli izleyicilerime eğitim verdikten sonra, yani gerçek bir trader olmayı sizlere öğrettikten sonra hisse paylaşımlarıma çok daha hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. En azından bu eğitimler bitene kadar yaklaşık olarak bir ay hisse paylaşımı benden göremeyeceksiniz ama buradaki eğitimlere katılarak da kendinizi geliştirebilir. Ayrıca bu eğitimlere katıldıktan sonra da bana birebir olarak danışabiliyorsunuz. Bu gerçekten büyük bir ayrıcalık ki benim işimi ne kadar saygıyla ve düzen içerisinde yaptığımı beni uzun zamandır takip edenler biliyordur. Katıl abonelikleriyle ilgili sizlere bu hafta içerisinde bir video yayınlayacağım. Hangi katıl aboneliğinde hangi hizmetleri sizlere sunuyorum, hangi eğitim videolarına ulaşabileceksiniz, bunları sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz o videoyu izledikten sonra katıl abonesi olabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlarım, sizlere bugün anlatacaklarım, aktaracaklarım ve öğrendiklerim, paylaşacaklarım genel olarak bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izlediyseniz bir tane kalp bırakmayı yorumlara unutmayınız. Görüşmek dileğiyle Burak Aktaş sevgilerini ve saygılarını sunar.